Onun için Ersi Hoca'nın dediği burada çok önemli. Ee,
Ancak tabii bu çocuk kısmı ile ilgili çok önemli.
evet.
İleride bu çocuk kadın olacak.
Aynen.
Ve de bütün bunu taşıyacak ve problemli yaşayacak, yaşatacak vesaire.
Evet. Evet.
Ama bu tabii ayrıca e, erişkinlerde de oluyor.
Ve onlar da suçluyorlar kendilerini.
Kadınlarda da oluyor. Hem kendilerini suçluyorlar hem suçlamıyorlar ama söyleyebilecekleri bir şey yok. Söyleyemiyorlar. Açığa çıkamıyor.
Tabii unutmayalım ki bu sadece kız çocuklarıyla ilgili bir mesele değil.
Aynen.
Gayet tabii.
Aynen.
Erkek
Tabii ki.
Çok ciddi bir biçimde erkek
çocuklarıyla da. Tabii tabii
Tabii.
çocuklarla da ilgili.
erkek çocuklarla da ilgili hem de
O, o çok daha herhalde e, üzerinden
Vahim. Ve bir, bir, bir vakadır bu da.
her biri vahim. Her biri ciddi vahim.
Yani bu da bir gerçektir sonuçta. Ee, ve e, hani bilmiyorum, ben kendi klinik pratiğimde e, insanların geçmişlerine girdiğimiz zaman e, benim çok da nadir duyduğum bir konu değildir.
Değil tabii. Değil tabii. İşte şu noktada sizin şu anda sorduğunuz soruya cevap vermeye çalışayım. Eğer aile içi değilse, tecavüze uğrayan kadınlar tabii ille de aile içinde tecavüze uğramıyor. Ee, dışarıdan veya veya belki de işte söyleyebilir noktaya geliyorlar ve de o noktadan itibaren de bu durumun açığa çıkabilmesi ve de e, suçlunun suçlanabilmesi ve de cezalandırılabilmesi için yola çıkması gerekiyor kadının veya işte çocuğun. İşte o noktada da zaten ciddi problemler var. O noktada da delilci olarak bize düşen bir takım şeyler var. E, orada problem var. Orada da e, gerçek yaşanan problem sadece bizim ülkemize ait bir problem değil. Organizasyon problemi yaşanıyor ve dünyada da gerçekten önemli bir, bir şey bu. Şöyle ki tabii bazı ülkeler sorunlarını çözmüş durumdalar. Ee, bizim ülkemizde bazı başka ülkeler gibi e, hadise o kadar da rahat değil. Şöyle ki e, tecavüze uğramış olan bir kadının kim tarafından tecavüz edildiğinin tespit edilmesi gerekiyor. Güzel. Biz bugün bu öyle bir teknolojiye sahibiz ki bunu çok rahatlıkla e, tespit edebiliriz. En iyi aletlerimiz, en iyi bilim adamlarımız, en iyi çalışanlarımız var. İşte kadının üzerindeki bir ısırıktan hareketle o kadının kim tarafından ısırıldığını tespit edebilecek nitelikte beyinlere ve teknolojiye sahibiz. Çok güzel bu. Bununla da çok gurur duyuyoruz ve mutluyuz ama o kadının üzerinden o ısırık izini toplayabilecek kapasitede değiliz. Organizasyon kapasitesinde değiliz. Çünkü şimdi bir bu, bu şekilde mağdur bir kadın nereye gidecek
karakola mesela, hastaneye.
mı? Yoksa acaba hastaneye mi? Şimdi karakola da gidebilir, hastaneye de gidebilir. Her iki durumda da delillerin kaybolma riski çok son derece büyük. Çünkü polis karakola gittiğini varsaydı. Polis onu nereye götüreceğini bilmiyor.
Ama hocam gitmeden önce yıkanacak.
Ha, orada var.
Bakın şart değil.
Evet.
Tabii o da bizim, tamam, o da o da o da kötü bir şey.
De var.
Onun ona gelebiliriz delillerle ilgili konuşurken ama önce kadın dövülmüş, tecavüze uğramış, polise gidecek ve yardım isteyecek. Polise gitti, polis ona yardım etmek için yola çıkacak, ne yapacağını bilmiyor. Alıyor onu bir hastaneye götürüyor.
Peki bir dakika, şurada bir parantez açayım.
Hı hı, hı.
Bir Amerika Birleşik Devletleri uygulaması var. Aşağı yukarı bir yirmi beş otuz yıldır süre gelen. Orada her polis biriminin müştereken çalıştığı bir hemşire vardır. Adli hemşire, forensic nursing dedikleri bir hikaye. Ee, ve e, çok tutmuş bir sistemdir bu Amerika'da. Yani en uzak, en ücra e, diyelim ki yerleşim birimlerinde dahi, yani dağın tepesinde iki tane ev var o kadar, bir de işte atları, çiftlikleri olan neyse bir yer.
Kasabada bile.
Orada bile bir olay olsa oraya gelen polisin irtibatta olduğu, telefonla irtibatta olduğu bir hemşire var. Bu hemşire bu delilleri toplama konusunda eğitilmiş bir hemşire, bir sertifikası olan bir hemşire ve polisin devriye arabasının arkasında bagajda da delillerin toplanacağı her türlü zarftı, torbaydı, işte poşetti, eldivendi, pensti, her şeyde var. Yani polis delil toplana, toplanmada kullanılacak malzemeyi polis yanında getiriyor. Hemşireyi sadece telefondan çağırıyorlar. Yani her karakolun irtibatta olduğu bir hemşire var. Bu bir çözüm müdür mesela Türkiye için?
Çok önemli bir adımdır. Ee, şimdi e, bu konuda zaten yıllardır, yıllardır bunu konuştuk Adli Tıp Enstitüsü'nde sizinle birlikte.
Evet.
Şimdi de ben şu anda bulunduğum üniversitenin Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde bulunan hemşirelik e, bölümüne bunu özel olarak getirtip e, özel olarak da ders haline koydum ki çocuklar lisans düzeyinde en azından böyle bir alanın olduğunun farkına varsınlar ve eğitilsinler. Ama e, bu, bu adli hemşirelik olayının bilgi temelinde ülkemizde yerleşmesi kolay, uygulamaya geçilmesi zor.
Niye o kadar çok ebe var, hemşire var? Yani bir, çok sayıda böyle personel var.
Gayet tabii. Ama ama şunu söyleyeyim, ondan önce e, bu hemşire tabii ki e, diyelim ki ısırık izinden oradan buradan delillerin topla, hatta iç çamaşırlarının toplanmasını bilecek olan kişi. Çünkü e, atılıyor, çünkü toplanmıyor, çünkü en basit şeyler bile delil olabilecekken kullanılamıyor. E, çünkü bilgi bilgi yok. Ama şöyle de bir şey var. E, bir hemşire bir jinekolojik muayene yapamaz.
Hayır ama en azından üzerindeki bütün verileri toplayabilecek kadar.
Doğru ama en önemli şey jinekolojik muayene ve bunu da e, kimin yapacağı, nasıl yapacağı, delillerin kaybolmaması için ne yapılması gerektiğini bilecek olan doktordur.
Evet.
Ve de bu eğitim doktorlara hiç verilmiyor.
Yani nereden bilmesi gerekiyor ki ne biçim bir swap'la ne alsın da ondan sonra biz D N A yapalım. Bu nedenle e, temelde basit basit eğitim paketlerinin e, hazırlanarak mutlaka e, verilmesi ve evet, evet, evet.
Her doktora, her her mezun olacak.
O zaman deliller kaybolmaz.
Peki bir, bir başka bir husus daha var. Efendim kendimde değildim, bana bir şey içirdiler. Ee, başıma ne geldiğini bilmiyorum ee, şeklindeki iddialar vardır. Ee, bu nedenle biz deriz ki sakın idrar bile yapma. Yani başına bir şey geldiği zaman dışarıya idrar yapma, bir şişeye yap, bir kaba yap. Çünkü delil orada, delil orada.
Saptanabilecek bir şey.
Gerçek, bu gerçektir değil mi?
Aynen öyle. Ee, bakın e, şu da ne yazık ki çok e, sık görülen konulardan bir tanesi. E, bunları insanlar e, sadece e, eski Türk filmlerinden e, bir parça olarak zannederlerdi. Hani e, şeyin gazozların içerisine atılan hapları vesaireyi. E, ama e, yıllar gösterdi ki hakikaten bu sadece filmlerdeki e, küçük bir e, olay gibi bir şey değil. Aslında o da hakikaten bir gerçektir. Böyle şeyler yaşanıyor. Bunun ötesinde bakın sadece bırakın e, birilerinin içkisine bir şey karıştırılması hikayesini. Şuna çok dikkat çekmek lazım. E, gençleri ciddi bir şekilde psikoaktif maddelerle, yani bir takım ot, esrar e, vesaire, kokain, ekstazi, M D M A vesaire gibi bir takım maddelerle bu maddeleri e, arkadaş arasında e, abi takılıyoruz ya hadi bakalım falan, sen de hadi canım falan. Zaten o yaştaki çocukların da e, yeni şeyleri e, öğrenmek, anlamak, deneyimlemekle ilgili açıklığından bir takım ne yazık ki başka kötü niyetli kişiler, kimi zaman o kötü niyetli kişiler arkadaşları yararlanıp e, bu insanlara bu maddeleri kullandırarak, emin olun burada alkol de çok masum bir madde değildir.
Tabii.
Burada alkolü de kullanarak e, kişilerin, karşılarındaki kişilerin bilinçli hallerinden çıkmalarını sağlayarak e, onların istismarına sebep olabilecek e, davranışlar içerisinde olabiliyorlar. Bu da tahmin ettiğinizden daha fazla. Yani tahmin edilenden, seyircinin tahmin ettiğinden daha fazla.
Yani alkol e, vererek diyelim ki, birlikte içerek diyelim ki, evet.
Alkol ve psikoaktif maddeleri diğer başka bir takım.
Verilmesi de gerekmiyor ki.
Kendi de içiyor zaten.
Ah, aynen ve içiliyor beraber, yani bu beraber zaten.
İçiyordur. Evet, tabii.
Ee, burada şöyle bir şey var. Çocukları bununla ilgili bir kullanıma itmek ve çekmekle ilgili çok ciddi bir e, eğilim, gayret var.
Gayret var, gayret var.
E, ve altyapıda ben şeyleri çok tehlikeli buluyorum. E, mesela bu esrarın e, çok masum ve hani sigara bunun yanında fö, o kadar fena ki yani bu esrar abi ottur ya, bir zararı yoktur şeklindeki bakışın ciddi şekilde e, ne kadar yanlış olduğu, bunun bilimsel olarak artık esrarın hani bağımlılık yapıp yapmadığı veya ne zararlar getirdiğiyle ilgili bir tartışma, e, sizler çok daha iyi biliyorsunuz, kalmadı. Böyle bir tartışma kalmadı dünyada. Ne yaptığı biliniyor. Buna rağmen e, bu müthiş bir pazar ve bu pazarın içerisinde çocuklara bu feci itiliyor ve bunların kullanılması isteniyor. Kullanırken de çocuklar çok ciddi istismarlara uğrayabiliyorlar. Gene burada ben hani birazcık daha e, çarpıcı da olsun diye söyleyeyim. Gene burada istismara uğrayanların sadece e, dişiler olmadığını söylemem lazım.
Madde verilerek.
Evet. Onun için e, bu, bu konu hakikaten yani psikoaktif maddelerle beraber e, bu istismarların, e, bu abuse hikayesinin olması e, çok sık görülen iki, birlikte olan çok iki konudur. E, gençlerin, özellikle gençlerin bu konuda e, zaman zaman bir takım açıklıkları e, hemen kötüye kullanılabiliyor. Burada da bir parça, emin olun hani çok klişe olmasın ama gene aileye çok iş düştüğü kanaatindeyim ben. Yani ailelerin bağlantıyı çocuklarla çok koparmaması lazım. E, ve bir şekilde çocuğun e, ne yaşadığı ile ilgili çocuk evin içerisindeki durumun göstergesidir. Yani emin olun bir yerde bir sıkıntı varsa, yani o evin içerisinde bir sıkıntılar, bir şeyler oluyorsa çocuk bunun e, yansımalarını kendi hayatında, boşluklarını bir yerlerde yaşıyor ve onu doldurmak adına işte bir takım maddelere gidebiliyor. O bir takım maddeler hani uçurumdan yuvarlanmak gibi bir sonraki başka olumsuzluklar oluşturabiliyor.
Şimdi bu tabii ki çok klasik bir biçimde bize tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan e, çıkar e, döngüsünün içine sokuyor diye düşünüyorum ben. Çünkü şöyle, e, bildiğiniz gibi ben işte uzunca bir süre Birleşmiş Milletler Uyuşturucu Kontrol Kurulu'nda çalıştım. Hatta onun başkanlığını da yaptım. Çok ciddi biçimde uluslararası sözleşmeler, mesela e, esrar alımını satımını yasakladığı halde ve de altına yüz seksenin üzerinde ülke imza attığı halde bu sözleşmelerin, şimdilerde esrarın legalize edilmesi gibi bir başka e, akımla karşı karşıyayız. Yani Venezuela başladı, herhalde ya Kolombiya olacak. Bu işte Hollanda'da olan biteni zaten biliyoruz. Veyahut da işte tedavi amaçlı başlayan eroin vermelerin, yani devlet eliyle tedavi için eroin vermelerin yarın öbür gün çok daha yaygınlaşacağı bir